Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan 10. sınıf fizikle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız tabii ki? Optikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ki bugün ne yapacağız? Işığın yansıması ve düzlem ayna ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım videomuza geçelim. İlk örneğimizle başlıyoruz. I ışık ışını önce K yüzeyi sonra L yüzeyinden yansıyarak kendi üzerinden geri dönüyor ise alfa açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. I ışını geldi şöyle K'ya çarptı. Ne yapacak arkadaşlar? Tam yansıma. Tam yansıma yaptıktan sonra o zaman gelecek şuraya. L yüzeyine çarptıktan sonra diyor ki kendi üzerinden geri dönüyor. Kendi üzerinden geri dönmesi için kaç derecelik açıyla gelmesi lazımdı? 90 derece. O zaman burasının ne olması gerekiyor? 90. Çarptıktan sonra kendi üzerinden geri dönüp gider. Burası 90 derece. Burada tam yansıma yaptığına göre burası 35 ise buranda ne olması gerekiyor? 35 derece olması gerekiyor. 90, burası 35 ise buraya kaç derece kaldı arkadaşlar? 55 derece kaldı. Demek ki doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? 55 derece diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Hemen diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şekildeki görüyorsunuz arkadaşlar yansımalı bir sistem ve karelendirilmiş bir sistemimiz var. K ışını kaç yansıma sonra sistemi terk eder demiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki K ışını buradan giriyor. Otomatikmen ne yapacak arkadaşlar? Çaprazdan geldiği için çaprazdan gidecek. Şöyle buraya çarpacak. Daha sonra çaprazdan geldiği için tam yansıma yapıp burada çapraza gelecek. Tekrar yine tam yansıma yapıp çaprazdan gidecek. Tekrar tam yansıma yapıp çaprazdan gidecek. Tekrar tam yansıma yapıp çaprazdan gidecek. Tekrar çapraz. Bakın tekrar tam yansıma çapraz. Tekrar tam yansıma yapacak çapraz. Tekrar tam yansıma yapacak çapraz. En son uca çarptı ve arkadaşlar ne yaptı şöyle? Sistemi terk etti. Şimdi kaç yansımadan sonra dediğine göre çarptığı her yeri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplam 10 yansımadan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Sistemi terk ediyor. Doğru cevabımız nedir? 10 diyoruz ve sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Gelen K ışını şekildeki gibi tam yansıma yapıyor ise gelme açısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki buraya bakacağız. Bu da x olması lazım. Şurası da x. Baktığımız zaman tam yansıma kuralı neydi arkadaşlar? Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Bunun yanında bir de ne olması gerekiyor tabii ki?
Bir de ne olması gerekiyor? Gelme açısı şurası. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine ne olması gerekiyordu? Eşit. Burası 4x ise burası da ne olmak zorunda? 4x. Burası 1x ise burası ne olmak zorunda? 1x arkadaşlar. Ben bakıyorum 4 4 tane yaptı. 8, 9, 10. 10 tane x eşittir 180 derece ise bir tane x kaç derece yapar? 18 derece yapar. Peki bana neyi soruyor? Gelme açısı. Gelme açısı kaç x'ti burada arkadaşlar? Gelme açısı şurasıdır. 4x'ti. O zaman 4 çarpı 18 o da eşittir 72 derece. Doğru cevabımız olur. Evet, sıradakine bakalım. Bir diğer sorumuz. G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci opak. Opak neydi arkadaşlar? Işığı geçirmeyen madde. KLM cisimlerinden hangilerini görebilir? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci. Şimdi hemen ne yapıyorum? Gözlemcinin görüntüsünü oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun için aynaya dik çizmem lazım ama aynaya böyle dik çizilemez. O zaman ne yapabiliriz? Aynayı sonsuz uzatabiliriz. Aynaya bir dik çizdim arkadaşlar. Bakın şöyle bir birim. Bir birim de o zaman şöyle ötede tam simetrisini aldım ve burada gözlemcimizin görüntüsü oluştu. Daha sonra gözlemcimizin görüntüsünden aynanın kenarlarına neler çiziyorum? Sınırlar. Bakın bir buradan bir de buradan böyle çiziyorum. Aynı. Aynanın önünde kalan bu bölüm nedir arkadaşlar? Bizim görüş alanımızdır. Görüş alanımızda sadece kim var? Tabii ki M. O zaman G noktasından aynaya bakan sadece kimi görebilir? M'yi görebilir diyoruz. Doğru cevap nedir arkadaşlar? Yalnız M. Hemen devam ediyoruz. Az önceki sorunun bir benzeri arkadaşlar. G noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci opak KLM cisimlerinden hangilerini görebilir demiş. Fakat bu sefer aynamız düz değil. Aynamız nedir arkadaşlar? Çapraz. Çapraz olduğu için aynaya dik böyle çizilemez. Çapraz aynayı ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle uzattım. Düzgün bir şekilde uzattım. Daha sonra G noktasından uzunluğa ne yapıyorum arkadaşlar? Bir dikme indirdim. Şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa ne olacak arkadaşlar? Eşit. O zaman bu çizgiye göre simetrisini aldım daha doğrusu. Burada ne oldu arkadaşlar? Gözlemcinin görüntüsü oluştu. Daha sonra ne yapıyorduk? Gözlemcinin görüntüsünden aynanın kenarlarına sınırlar çiziyorduk. Bakın bir sınırımız böyle, bir sınırımız da böyle. O zaman aynanın önünde kalan kısım bizim neremiz arkadaşlar? Görüş alanı. Görüş alanına bu girmiyor, bunu görmez. Ama L görüyor, L'yi görüyor ama bakın buradan baktığımızda L'yi görüyoruz ama L'nin arkasında kalan M'yi niye yapamıyoruz arkadaşlar? Göremiyoruz. Neden? Çünkü bunlar opak madde arkadaşlar. Yani ışığı geçirmez. Yani arkası gözükmez arkadaşlar. O yüzden sadece ne yapar? L noktasını ya da L cismini ne yapar arkadaşlar? Aynaya bakarak görebilir. Devam ediyoruz.
Evet, bir diğer sorumuz. Düzlem aynada oluşan görüntü için yargılardan hangileri doğrudur arkadaşlar? Düzlem ayna deyince korkmayacağız arkadaşlar. Evde gördüğümüz duvardaki düz aynadır. O yüzden ne yapıyoruz? Dikkatli bir şekilde okuyoruz. Görüntü sanal ve cisme göre düzdür arkadaşlar. Şimdi düzdür derken ne yapıyoruz? Baş yukarı olduğuna göre arkadaşlar. Yani ben aynaya baktığımda başımı yine yukarıda gördüğüm için düz görüntüdür. Sağımız solumuz tabii ki ters simetrik olarak aynada olabilir ama sağ sol olayına ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bakmıyoruz. Sadece boyumuza bakıyoruz. Ters mi gözüküyoruz, düz mü gözüküyoruz arkadaşlar? Görüntü sanaldır. Doğru. Boyu cismin boyuna eşittir. Doğru. Aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Doğru arkadaşlar. Çünkü düzlem aynada zaten ne kadar yaklaşırsanız görüntü de o kadar cama yaklaşıyor. O zaman her üçü de ne oldu tabii ki? Doğru oldu. Hemen devam edelim. Evet, bir diğer sorumuz. Kutu içerisinde bulunan düzlem aynaya gelen K ışını K üssü olarak yansıdığına göre gelme açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar zaten hafifçe bir hatırlatalım. Biliyorsunuz ki şöyle bir düzlemimiz olsun arkadaşlar. Bu düzlemimize bir tane ışın geldiğinde şöyle çarpıp ne yapıyordu? Şöyle yansıyordu. Buna bir dikme çizdiğimizde biz bu dikmeye ne adını veriyorduk? Normal. Bu açıya ne diyorduk arkadaşlar? Gelme açısı. Bu açıya ne diyorduk? Yansıma açısı. Ve bu iki açı birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit. O zaman ben de buna bakarak şu kutunun içerisindeki olayı hayal etmem lazım arkadaşlar. Ya da ne yapacağım mesela, örnek vereyim. Burayı kes, kopyala, getir bunun yanına. Kestim, kopyaladım. Şöyle çizeyim arkadaşlar. Tam bunun yanına getirdim. Şöyle çizdim. Şu K ışınıydı. Şurası 60 derece olduğu için burası da nedir arkadaşlar? 60 derece. Şurası 130 olduğuna göre 180'den çıkarsa geriye ne kalır burada? 50 derece. Bu gelen ışın, bu da yansıyan ışın. Normal gelenle yansıyanı tam ortadan ikiye bölmüyor muydu? Bölüyordu. O zaman ne yapıyorum? Bakın gelenle yansıyan arasındaki açımızın toplamı 60 ile 50'nin toplamı 110 derece diyoruz. Ve artık aynamızı şöyle düşünüyoruz. 110 derece olduğu için normal bunu kaça bölüyordu? 2'ye bölüyordu. O zaman şöyle yapacağız. 55 derece gelme açısı, 55 derecede yansıma açısıdır diyoruz. Zaten bu ikisinin birbirinden olması gerekiyordu. Eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Devam edeceğiz. Akla şu soru gelebilir. Hocam peki bunu kesip kopyalasak buraya getirsek o da olur arkadaşlar. Fark etmez. O tamamen sizin kendi düşüncenize kalmış.
Evet, bir diğer sorumuz K cisminin düzlem aynadaki görüntüsü nasıldır demiş. K cisminin düzlem aynadaki görüntüsü nasıldır? Eğer aynamız, ne yapacağız bu tarz sorularda arkadaşlar? Eğer aynamız düz olsaydı, aynamız yamuk çünkü arkadaşlar. Eğer aynamız düz olsaydı, bunun görüntüsü nasıl oluşacaktı tabii ki? Bunun görüntüsü nasıl oluşacaktı? Şöyle tam simetri. Bakın şöyle K üssü. Burası 30 ise burası da ne olması gerekiyor? Şöyle 30 derece olması gerekiyor. Fakat burada bir sıkıntı var. Aynamız 70 derece olmuş arkadaşlar. O zaman ayna kaç derece dönmesi lazım burada 70 olması için? 30 derece. Ayna kaç derece dönerse ışın da onun iki katı kadar aynı yönde dönecektir arkadaşlar. O zaman bu da ne yapacak tabii ki? Bu yönde 60 derece dönecek. Burası 30'du zaten. O zaman geriye kalan kısım ne oldu arkadaşlar? Bakın şurası oldu. Demek ki K üssünün gerçek görüntüsü arkadaşlar, daha doğrusu düz olmayan şu 70 derecelik aynadaki görüntüsü budur. Burayla yaptığı açı kaç derece olacak tabii ki? 30 derece olacak. Bir daha bakalım şöyle. Neydi arkadaşlar? Burası 20 derece olacak. Evet, çünkü şuranın 90 olması için arkadaşlar, bazılarınız diyecek şimdi orayı hoca yanlış hesapladı. Aferin size. Doğru bildiniz. Burası 20 derece. 20 derece dönünce tabii ki o zaman kaç derece dönecekti burası? 40 derece dönecekti. 30'u burası ise geriye ne kaldı arkadaşlar? 10 derece kaldı. O zaman doğru cevap ne çıktı tabii ki? Adana seçeneği çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.